Baja Perge Rallisi izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı. Antalya'nın Aksu Belediyesi, TOSFED Federasyonu ve Antalya Offroad Motosporları Kulübü tarafından düzenlenen Baja Perge Rallisi yarışmacılara zor anlar yaşattı. Toplam 500 kilometreden ve 3 etaptan oluşan Baja Perge Rallisi 3 gün boyunca devam etti ve izleyenler yarışın heyecanını iliklerine kadar hissetti. 15 motosikletin ve 15 4x4 aracın katıldığı yarış çekişmeli anlara sahne oldu.
Bas bas bas.
Son ana kadar birinciliği elden bırakmayan Yusuf Zümre ve Sinan Toprak ikilisi yarışın son düzlüklerinde yaşanan teknik aksaklıklardan dolayı etabı ikincilikle bitirmek zorunda kaldı. Yarışı ikincilikle tamamlayan pilot Yusuf Zümre ve kol pilot Sinan Toprak aldıkları kupanın gururunu yaşadı. Pilot Yusuf Zümre yarışta yaşadıkları zorluklara değindi ve bu işe nasıl başladığını anlattı.
Çok güzel yollar vardı. Bugüne kadar belki o yollardan hiç geçmemiştim ben. Hava şartları da çok iyiydi. Bazı yerlerde buzlanma olsa da arabamızın kontrolünü çok iyi sağladık ve yarışı ikincilikle bitirebildik, evet. Offroad aracımız vardı. Kendi aramızda küçük oyunlar yapıyorduk, küçük yarışlar düzenliyorduk. Küçük eğlencelerdi bizim için. Daha sonra 2021 yılında Türkiye Offroad Kupası'na ve Akdeniz Offroad Kupası'na katıldık ve herhangi bir zorluğu yok bence. Çünkü bütün güvenlik tedbirleri alınıyor aracımızın içerisinde. Kasklarımız, tulumlarımız, güvenlik kontrolleri yapılıyor. Herkes rahatlıkla yapabilir bu sporu.
3 gün süren yarışta büyük bir mücadele verdiklerini anlatan kol pilot Sinan Toprak, yaşadıkları aksaklıklara değindi ve önemli olanın yarışı bitirmek olduğunu kaydetti.
Finalin anına kadar bir birincilikle bir iddiamız vardı işin gerçeği ve son etapta aracın biraz mekanik sporun cilveleri diyelim bunlara. Mekanik sporda olan bir aksaklıktan dolayı, yani mekanik bir araçtaki olan aksaklıktan dolayı ikincilikle bitirdik. Gene burada tabii ki bitirmek olan önemliydi. Ben burada birinci, ikinci, üçüncü diye ayırmıyorum. Bütün bitiren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ve katılanları da ediyorum. Çünkü bitiremeyenler de oldu. Etap çok uzundu.
Etabın kendileri için çok zor olduğuna değinen Toprak, her şeye rağmen ikinciliği elde ettiklerini söyledi.
Beraber yarıştığımız en hızlı yarıştı ama en yorucu yarıştı. Çünkü etap çok uzun. Aksu'dan Konyaaltı ve Kumluca sınırlarına gidiyorsunuz. Üçüncü gün Aksu'dan start alıp seriyi geçip Burdur ve Isparta sınırlarından dönüp tekrar Aksu'ya geliyorsunuz. Son gün son etapın finişini göremeyen 3 gün boyunca Bir Formula 1 pilotu gibi de gitse sıfır, diskalifiye oluyor. O yüzden aracımızı da korumamız gerekiyordu. Zordu ama ikincilikte de bitirdik bu zorluklara rağmen.
Yarışın bir ekip işi olduğuna dikkat çeken ralli pilotu Yusuf Zümre, kendilerine destek veren herkese teşekkür etti.
Bir ekiple oluyor bu yarış. Mekaniker ustamızdan, co-pilotumdan, bize yarışta eşlik eden bütün arkadaşlarımız, bize destek olan bütün arkadaşlarımız sayesinde biz kupayı aldık. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Pilot Yusuf Zümre ve kolpilot Sinan Toprak 2025 yılında düzenlenecek olan ralli yarışlarına katılmak için hazırlandıklarını ve Antalya'ya ödüller getirmeye devam edeceklerini söyledi.
Sen etaptan sonra görseydiniz.